Green Card aldıktan sonra nerede istersem çalışabilir miyim? Genel cevap evet ama küçük bir istisna paranteziyle. Green Card seni bir işverene, eyalete ya da sektöre kalıcı olarak bağlamaz. Uzun vadede tam özgürlük sağlar. İstersen New York'ta işe girersin, istersen bir süre sonra California'ya taşınırsın, istersen kimseye bağlı olmadan kendi işini kurarsın. Green Card eşittir çalışma izni artı oturum izni artı serbestlik. Küçük ama önemli bir not. Eğer Green Card'ını Employment-Based, iş temelli aldıysan ilk aşamada sponsoru olunan pozisyonda makul bir süre, genelde 6 ay 1 yıl çalışmış olman beklenir. O1, L1, E2 gibi vizelerde ise her zaman bir sınır vardır. Belirli şirket, belirli pozisyon, belirli süre. Ama Green Card'la bu kurallar kalıcı olarak ortadan kalkar. Sadece işte değil, eğitim, yatırım ve yerleşim kararlarında da özgürsün. Kısacası Green Card Amerika'da sadece kalmak değil, kök salmak demektir.